Gram abartmıyorum, sinema tarihinde en çok mimleri yapılan, böyle en popüler sahnelerden bir tanesi Bully Maguire'ın dans ettiği sahne olabilir. Daha doğrusu Spider-Man 3'te Spider-Man'in dans ettiği sahne desek herkes daha iyi anlar diye düşünüyorum. Bu sahneyi görmeyip, duymayıp bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Özellikle son dönemlerde de bayağı canlandı. Şu çocuk sağ olsun. Bu çocuğa Tobey Maguire'ın gençliği bile dendi. Bu bir şaka tabii ki. Neyse, biz videomuzun konusuna geçelim. Spider-man 3 filminde yer alan dans sahnesi nasıl ortaya çıktı? Bu fikir nasıl akıllara geldi? Bu video bunu anlatacak sizlere. Daha da uzatmayalım. Siz bana abone olup like attıysanız, beni mutlu ettiyseniz gelin videoya geçelim.
Somebody that funky soul.
Bully Maguire dediğimiz kavram, yakın zamanda gelecek olan Doctor Strange kavramındaki gördüğümüz Evil Strange kavramıyla aynı aslında. Bully Maguire, Tobey Maguire'ın kötü versiyonu, evil versiyonu. Daha doğrusu Spider-Man'in evil versiyonu. Hani nasıl Doctor Strange'in kötü versiyonu varsa Spider-Man'in de kötü versiyonu var. Bully Maguire bu anlama geliyor. Biliyorsunuz ki Spider-Man 3 filminde Peter Parker'a Venom bulaştıktan sonra karakteri bir haller olmaya başladı. Karakter bir cozuttu, saçmalamaya başladı işte. Daha sonrasında ise ortaya şu efsane dans sahnesi çıktı. Bu sahnenin ortaya çıkış hikayesi çok garip aslında. Hatta en başlarda aslında bu sahne filmde yer almayacakmış bile. Sevgili Sam Raimi ve senarist arkadaşları Spider-Man 3 filminin senaryosunu bitirip kenara koymuşlar. Film hazırmış, böyle tasarlamaya falan başlamışlar ve o sırada aslında bu dans sahnesi filmin içerisinde yokmuş. Hatta bazı söylentilere göre Spider-Man 3 filmi çekilmiş, böyle montaj sırasında falan Sam Raimi'nin aklına gelmiş bu sahne. Hani ne kadar doğru ne kadar değil bilemem ama öyle olduğu bile söyleniyor. Sam Raimi böyle filmi tasarlamış veya işte montajı yapılmış bitmiş falan. Sam Raimi demiş ki olmamış bu. Hani Spider-Man'e böyle bir enerji, başka farklı bir neşe lazım, farklı bir hava lazım falan diye düşünmüşler. Daha sonrasında da dans sahnesini eklemeye karar vermişler. Ayrıca başlarda filmde izlediğimiz müzik de filmde olmayacakmış. Onun yerine farklı bir müzik tercih edeceklermiş. Ama her ne olduysa bir şekilde karar bu müzikte kılınmış. Ve daha sonrasında da iyi veya kötü, siz seversiniz veya sevmezseniz Bully Maguire'ın dans sahnesi ortaya çıkmış. Hani her şey anca bu kadar olabilir ya. Bir müzik bir sahneye, bir dans hareketleri anca bir müziğe bu kadar uyabilir. Her şey o kadar yolunda ki. Hatta bazı kamera arkası görüntüleri falan var. Tobey Maguire bu sahne için dans eğitimleri falan alıyor. Önce başka bir adam dans ediyor, sonra da Tobey Maguire aynısını tekrarlıyor. Sahnede bayağı bir emek de var. Vallahi iyi veya kötü Spider-Man 3'ün en popüler sahnesi bu sahne oldu. Başlarda ben bu sahneyi pek sevmiyordum ama son zamanlarda sevmeye başladığımı söyleyebilirim. İşte o efsane sahne bu şekilde ortaya çıkmış. Söyleyeceğim şeyler bu kadardı. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.